Herkese merhabalar. Kendine Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere salonum için almış olduğum aksesuarım var. Onu göstermek istiyorum. Ürün e, ikili yer vazosu metal, e, çiçeklik olarak da geçiyor. Şimdi hemen çıkartalım. Ürünü ben Trendyol'dan aldım. Aslında e, şey Instagram'da da görmüştüm buna benzer. Fakat fiyatı çok pahalı gelmişti bana. E, her birini ayrı ayrı satıyorlardı. Küçüğü üç yüz üç yüz elli civarı, büyük yine dört yüz liraydı. Yani bir yedi yüz küsürlere falan geliyordu. Fakat ben bunu Trendyol'dan ikilisini yüz yirmi dokuz liraya aldım. Şöyle baktığımız zaman e, bu ayak kısımları metal kaplama olarak geçiyor. E, fakat şey e, şu vazo kısımları metal. Şimdi şöyle birer tane yerleştirelim. E, şey dengesizlik olursa bunu iki taraflı da kullanabiliyorsunuz. Mesela şu şekilde çevirip diğer tarafını da kullanabilirsiniz. Şöyle düzenleyelim. Şu şekilde. Evet, şöyle baktığımız zaman gayet şık. Dediğim gibi burası metal, şu e, uç kısım e, plastik. E, yine şu ayak kısımları e, metal kaplama. E, ürünün boyutları da büyük olan e, altmışa e, on altı santim. E, şu küçük olan ayak kısım kırk beşe on altı santim. Şu iç vazolar da yirmi altıya on beşer santim. Şimdi bunun içine e, dekoratif kuru çiçek koyabilirsiniz. Şu anda benim çiçeğim yok ama buna uygun bir şeyler düşünüyorum. E, ürün güzel, kaliteli, fena değil. Hani çok aşırı büyük boy değil ama e, salon için ideal. Evet, bunu daha sonra içine çiçek aldığım zaman onları da yerleştireceğim. E, salon turu yapmayı düşünüyorum. O zaman son bitmiş halinde görürsünüz. Dediğim gibi ürünün fiyatı yüz yirmi dokuz doksandı yanılmıyorsam. Yani yüz otuz liraya almış oldum Trendyol'dan. E, ürün gayet güzel, tavsiye edebileceğim bir ürün. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.